Arkadaşlar merhabalar. Fiziksel uygunluk kitabımızdaki bölüm başlığımız bölüm beşte yer alan kardiyovasküler uygunluğun değerlendirilmesidir. İçerik başlıklarımız şu şekildedir. bir. Maksimal aerobik güç. iki. Maksimal oksijen değeri. üç. Aerobik dayanıklılığın değerlendirilmesi. dört. Oksijen tüketiminin belirlenmesi. beş. Aerobik uygunluk belirleme yöntemleri. Bunlar bir. Yüklenme testleri, iki. Maksimal testler, üç. Submaksimal alan testleri, dört. Submaksimal step testlerinden oluşmaktadır. Kardiyovasküler uygunluğun değerlendirilmesi. Aerobik testler, kardiyovasküler dayanıklılık ile eş anlamlı olarak kullanılan aerobik gücü ölçer. Kardiyovasküler dayanıklılık veya aerobik fitness, yorgunluk olmadan egzersize devam edebilme yeteneğidir. Bir kişinin aerobik fitness seviyesi çalışan kaslara vücut tarafından taşınan oksijen miktarına ve kasların bu oksijeni kullanma yeteneğine bağlıdır. Maksimal aerobik güç nedir? Ne anlamalıyız? Öncelikle aerobik güç, V O iki max, aerobik kapasite tanımlarına bakalım. Daha sonra da maksimal aerobik gücün ne olduğunu daha kolay anlayabiliriz. Aerobik güç, yüksek şiddetli egzersizde aerobik enerji üretebilme yeteneğidir ve maksimum oksijen tüketimi yani V O iki max ile tanımlanır. V O iki max kardiyovasküler zindeliğin göstergesidir. Bir başka ifadeyle kardiyovasküler sistemin ve aerobik performansın üst sınırını ifade eder. V O iki max fizyolojik yönden pulmoner, kardiyovasküler ve nöromusküler fonksiyonların bütünleşmesidir. V O iki max dayanıklılık olarak da adlandırılır. Vücudumuzun artan yoğunluklu egzersiz esnasında ölçülebilen maksimum oksijen taşıma kapasitesidir. Egzersiz sırasında efor arttıkça tüketilen oksijen ya da üretilen karbondioksit miktarı artar. Ancak V O iki max seviyesine ulaşıldığında harcanan güç artsa da tüketilen oksijen miktarı değişmemeye başlar. Bu değer net ifade edilmek istendiğinde litre dakika, yani dakikada tüketilen litre cinsinden hacim ya da göreceli olarak ifade edilmek istendiğinde de mililitre kilogram dakika şeklinde kullanılır. Maksimal aerobik güç, bireyin bir dakikada ulaşabildiği oksijen kullanma düzeyidir. Aerobik kapasite veya aerobik güç, maksimal oksijen transportu ve kas dokusunun oksijen kullanım kapasitesidir.
Özetle V O iki max'ı iki şekilde tanımlayabiliriz. bir. Kalp, akciğer ve kanın oksijeni çalışan kaslara taşıma kapasitesi. iki. Kasların egzersiz sırasında oksijeni kullanma kapasitesidir. Kardiyovasküler dayanıklılık, büyük kas gruplarını içeren dinamik egzersizleri orta yüksek şiddet arasında uzun süre uygulayabilme becerisidir. Maksimal aerobik güç, kalp, akciğerler ve kanın oksijeni çalışan kaslara taşıma kapasitesini ve egzersiz sırasında çalışan kasların oksijen kullanmasını yansıtmaktadır. Maksimal aerobik gücü etkileyen faktörler. Bunlar kalıtım, antrenman, yaş, cinsiyet, yaşam şekli, yükselti, çevre şartları ve ergometre protokollerdir. Maksimal oksijen değeri. V O iki max ölçüm testi kişiye yani sporcuya önceden belirlenmiş egzersiz test protokolleri kullanılarak yoğunluğu giderek artan egzersiz testi uygulanarak expire edilen yani nefesin verilmesiyle gazların metabolik analiziyle yapılır. V O iki max ölçüm yöntemleri nelerdir? İki yöntem vardır. Bunlar direkt yöntem ve endirekt yöntem. Direkt yöntem, laboratuvar koşullarında maksimal yüklemede ekspirasyon havasındaki oksijen karbondioksit miktarının oksijen ve karbondioksit gaz analizörleriyle ölçülmesi prensibine dayanır. Direkt yöntemde Douglas torbaları ve breath by breath yöntemi kullanılır. Endirekt yöntem, submaksimal yükleme ile kalp hızı, yük, zaman, mesafe gibi parametre değişiminden hesaplanır. Bu yöntem önceden hazırlanmış test protokolleriyle saha testlerinde de kullanılabilir. Maksimal aerobik güç yaygın olarak treadmill yani koşu bandı veya bisiklet ergometrisi araçlarıyla maksimal veya submaksimal egzersiz testi yapılırken devamlı, kesintisiz veya kesintili test uygulamaları sırasında E K G takibi ile ölçülür. Aerobik dayanıklılığın değerlendirilmesi. Yetişkinlerde kalp dolaşım dayanıklılığı, kalp, akciğerler, kan damarları, kanın nitelik ve niceliği, egzersiz sırasında vücudun oksijen kullanımına yardımcı olan hücresel unsurlar gibi faktörlere bağlıdır. Maksimal oksijen kullanımı sporcuların ve fitness programlarına katılan bireylerin fiziksel çalışma kapasitelerini belirlemek için kullanılır.
Oksijen tüketiminin belirlenmesi. V O iki max, maksimal ve submaksimal olmak üzere iki şekilde belirlenebilir. bir. Maksimal V O iki max. Doğrudan solunan gazlardan veya iş yoğunluğundan kestirilebilir. iki. Submaksimal V O iki max, kalp atım sayısı cevapları ile belirlenebilir. Egzersizde iş yükü artınca çalışan kasların oksijen ihtiyacı da artar. Aerobik uygunluk belirleme yöntemleri. bir. Yüklenme testleri. Yüklenme testlerinde dereceli egzersiz testi için koşu bandı veya statik bisiklet ergometresi kullanılır. Egzersiz testleri için sıklıkla kullanılan test tipleri koşu bandı, bisiklet ergometrisi, adımlama ve saha testleridir. Kullanılan egzersiz testinin tipi uygun alet, eğitimli personel ve ortam içermektedir. Yüklenme testleri nelerdir? bir. Saha testleri, iki. Koşu bandı testleri, üç. Mekanik frenli bisiklet ergometresi, dört. Adım testi. Saha testleri. Önceden belirlenmiş süre ya da mesafede yürüme veya koşma testleridir. Örnek on iki dakika veya bir buçuk kilometre ve altı dakika yürüme testi gibi. iki. Koşu bandı testleri. Submaksimal ve maksimal testler için sıklıkla teşhis testleri olarak yapılır. üç. Mekanik frenli bisiklet ergometrisi. Bu egzersiz tipi ucuz, taşınabilir ve kan basıncı ve E K G ölçümlerinin alınmasında büyük kolaylığa sahiptir. Bisiklet ergometreleri küçük derecelerde kolaylıkla ayarlanabilen iş yükünde ağırlık taşımayan testlerdir. dört. Adım testi. Sabit bir hızda adımlama veya sabit bir adım uzunluğunda kalp atım hızını veya egzersiz sonrası toparlanma kalp atım hızını ölçerek kardiyovasküler uygunluğu tahmin etmek için kullanılan ucuz bir yöntemdir. Aerobik uygunluk belirleme yöntemleri. bir. Maksimal testler. Bunlar maksimal koşu bandı, Bruce yöntemi, Balke yöntemi, maksimal bisiklet ergometresi, A S C M yöntemi. üç. Maksimal kol ergometresi. Submaksimal alan testleri nelerdir? Bunlar tek etaplı submaksimal koşu bandı, Astrand Trimming bisiklet ergometrisi, Y M C A bisiklet ergometrisi, Skinolfi bisiklet ergometrisinden oluşur. üç. Submaksimal step testleri. Bunlar Harvard Step Testi, Queen's College Step Testi, Skinolfi Step Testi, on iki dakika koşma yürüme testi ve Rockport yürüme testinden oluşur.
Maksimal testler. Maksimum oksijen tüketimi koşu bandı, bisiklet ve kol ergometrelerinde standartlaştırılmış yöntemlerle belirlenebilir. Test yöntemi sıklıkla bulunabilen araç gerece, test edilen grubun özelliğine ve testin birincil amacına göre belirlenir. Maksimal koşu bandı yöntemleri iki tanedir. Bunlar Bruce ve Balke yöntemi. Bruce yöntemi, koroner kalp hastalarının tanısında ve yaşlılarda maksimal performanstan V O iki max saptanmasında kullanılır. Balke yöntemi ise sabit yürüme hızı esas alınmıştır. Maksimal bisiklet ergometrisi. Bisiklet ergometrisi koşu bandı ile karşılaştırıldığında daha ucuz, daha az yer tutması nedeniyle sıklıkla kullanılır. Maksimal kol ergometrisi. Hareket etme yeteneği olmayan, özellikle kollarını kullanan kişilerin test edilmesinde kullanılır. Submaksimal alan testleri. Submaksimal alan testleri birçok durumda aerobik kapasitenin belirlenmesi açısından uygun olabilmektedir. Zaman, araç gereç sınırlı ise ve büyük gruplar ölçülecekse alan testleri ve submaksimal testlerin kullanılması daha uygundur. Submaksimal alan testleri şunlardır. bir. Tek eta-, etaplı submaksimal koşu bandı. Test kişiler sabit hızda ve yüzde beş derecelik eğimde dört dakika yürütülerek uygulanır ve oksijen tüketimi doğrudan ölçülerek kas monitörü kullanılır. iki. Astrand Reaming bisiklet ergometresi. Submaksimal bir test sonucu kişinin oksijen tüketim kapasitesini dolaylı olarak saptamaktadır. Kişi altı dakika boyunca submaksimal iş yükünde pedal çevirmektedir. üç. Y M C A bisiklet ergometresi. Bu test ekstrapolasyon yöntemi kullanılarak yapılır. Kas iki ve üç dakikalık submaksimal yüklenmede kaydedilir. dört. Skinolfi bisiklet ergometresi. Bu test Y M C A yönteminin farklı bir düzenlemesi olup Astrand Reaming yöntemindeki yükleme modeli kullanılır. Submaksimal step basamak testleri. Harvard Step testi. Bu testte aerobik kapasiteyi kestirmek için egzersiz süresi ve kasın normale dönüş süresi kullanılır. Sporcular yorgunluk oluşana kadar dakikada otuz basamak olmak üzere beş dakika süreyle basamak inip çıkarlar. Sporcular on beş saniye boyunca test ritmini yakalayamadığı zaman test bitirilir. Queen's College Step Testi. Aerobik uygunluğu değerlendirmek için yapılan üç dakikalık step testidir. Skinolfi Step Testi. Halkın aerobik uygunluğunu belirlemek için geliştirilmiş çok etaplı basamak testidir.
on iki dakika koşma yürüme testi. Bir diğer adı Cooper testidir. Doktor Cooper tarafından Balke'nin on beş dakika koşu testi olan orijinalinden geliştirilmiştir. Cooper testinin on iki dakika ve bir buçuk mil versiyonları vardır. Rockport yürüme testi. Kardiyovasküler fitness için en iyi testlerden biridir. Bireyin mümkün olan maksimum oksijen tüketimi olan V O iki max'ını tahmin ederek kondisyon seviyesini belirler. Yo-yo testi. yirmi metre mesafe arayla iki nokta belirlenir. Başlangıç çizgisinin arkasında da beş metre dinlenmek için alan bulunur. Birey başlangıç noktasından çıkış yapar. İkinci çizgiye geldiğinde sinyal sesi duyulur ve birey tekrar başlangıç noktasına döner. Sinyal sesi tekrar duyulur ve birey burada dinlenme alanına jog atar. Sinyal sesiyle birlikte tekrar ikinci çizgiye koşu yapar. Sinyal sesleri gittikçe hızlanarak tempo artırılır. Her gidiş gelişte sinyal aralıkları sıklaşır. Birey başlangıç noktasına geldiğinde sinyali yakalayamazsa hata kabul edilir. İkinci kez yakalayamadığı zaman test sonlandırılır. Değerli meslektaşlarım, beşinci bölüm olan kardiyovasküler uygunluğun değerlendirilmesi kısa özetimiz burada sona ermiştir. Fiziksel uygunluktaki bir sonraki konumuz bölüm altı olan kardiyovasküler egzersiz programlaması olacaktır. Beğenide bulunmayı ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkür eder, başarılar dileriz.